Şöyle bir şey seçtim.
Hı, tatlı kız.
Ee, tatlı kız ve ben bu de, e, şey detaylarını çok seviyorum. Böyle o vintage dantel, sanki babaannem, anneannemden o romantik havayı çok seviyorum.
Dantel. Romance.
O yüzden
Enteresandır, ikidir Valentino'dan gidiyorsun.
evet, çok şaşırtıcı.
Ben mesela
Ay bu çok güzel.
bir Valentino'da burada varken onu göstereyim. Desenli etek olacaksa böyle kalıplı, sert seviyorum.
Evet.
Uzun olmasını seviyorum. Ve bunu böyle chunky bir kazak ve combat botlarla tamamen downplay ederek giymek çok hoşuma gidiyor.
Parlıyor bir de altın detaylar. Bir dik yaka. Aynen, kesin. Sneaker'la bile giyebilirsin bunu downplay etmeye.
Sneaker'la sen giyersin, ben combat botla giyerim mesela ya da düz çizmelerle öyle bir kocaman bir hırka falan.
Sen combat boots, tamam. <laughs> Anlaştık. Çok iyi.
Yani bu böyle ana parça olur.
Bir tane de bu Chloe'nin şeyine çok bayılıyorum. O hafif hippie, e, nasıl diyeyim, o vari böyle bu e, ruffle'lar.
Tulum demiştin bana zamanında.
Evet, çok tulum hissiyatı veriyor bana. Bu ruffle'lar olayını da çok seviyorum.
Çok güzelmiş.
Böyle bir ceketin içinden ruffle'ları çıkardın. Sadece boyu bir tık kısa olabilir bana. Ama yine de içinden belki bir ruffle bir gömlek de çıkarırım.
Gömlek.
O yüzden bunu çok sevdim.
Evet. Tabii ki bir Ralph Lauren seçtim.
Aa, çok tatlı.
Gene klasik ben benim tarzım.
Küçük bir detay var ama evet.
Tamamen jeanlerle ya da siyahlarla giyeceğim. Ben Ralph Lauren'im diyor ama bağırmıyor. Yazıyla değil, bilen bilsin diyor.
Güzel.
Anlayan anlasın diyor. Şeyini de sevdim, böyle tok bir kumaş.
Evet, onu diyecektim. Şey saten gibi gözüküyor, değil hiç.
Ben mesela evet. Ben mesela bunu içine beyaz dik yakalıyla ve jeanle giyebilirim.
Güzel. Sevdim.
Böyle bir şey. Bunu çok sevdim.
Bense böyle bir gömlek seçtim.
Oh.
Bunun da yine o böyle birazcık Studio elli dört vibe'ını çok sevdim. Yani bunu da istediğin şekilde giyin. Direkt kot pantolon, belki bir topukluyla. Ama böyle bir shining havasını çok sevdim. Klasik bir Prada seçtim. Bunu her zaman yürüyüşe de giyin. Ama mesela tam bir pazar günü bu benim için. Hem şıkım hem sportifim.
Evet. Evet.
Doesn't go wrong. Hoşuma gitti yani.
Evet, her zaman.